Nevşehir'de her yer kavun. Göz hakkının kaç tane olduğunu tartışıyoruz. Derinkuyu yeraltı şehrine geldik. Bu mızıkçı uyuyakaldı. Bir saat uyanmasını bekledik. Neyse içeri giriyoruz. Burayı çok beğendi. Boyutları tam bana göre diyor. Dünyanın merkezine inmişiz gibi geldi bana. Sadece eksi birinci kata inebilmişiz. Devam edeceklere başarılar dileyip biz dönüş yoluna geçiyoruz. Parkuru tamamlayamadık diye küstü bize. Ben daha oynayacaktım diyor. Ihlara Vadisi'ne geldik. Oh be, açık havanın gözünü seveyim. Gel şurada bir poz ver dedim. Gözlüğümü tak önce diyor kokoş. Balık tutmaya çalıştı. Sonra da biraz kitap okudu. Girdiği her ortamda ilgi odağı olmayı başarıyor. Turistler kendisiyle fotoğraf çekilmek istedi. Babam izin vermiyor deyip reddetti. Açık havayı içime çekebildiğim için mutluyum. Doğayla fazlasıyla iç içe olduğumuz bir gezintiydi. Vadi bayağı uzun, git git bitmiyor. Emir çıkış kapısı nerede diye sordu. Şurada deyince üzüldü. Önümüzdeki beş yılın seyahatini düz ayak yerlere yapacakmışız.